Yenibağyaka'dan isim, isim kendinizi söyleyen şeyden. Kendinizi söyleyen ismini, isminizi.
Saadet ÖZSOY.
Ha? İsim?
Saadet ÖZSOY.
Saadet ÖZSOY. Saadet Bey Efendimiz kendisi Çatak Bağyaka'dan, Yeni Bağyaka'dan işte e, şu anda buraya nasip olursa fitresini nasip olursa Kur'an kursunu verecek.
Yok, Yeni Bayakı'da.
Kendisine Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Allah yeni günlere, yeni bayramlara erdirsin. Sağ olun. Yeni Bağyaka'dan abimiz. Sağ olun. Oldu. Şöyle şey yapayım. Hı. Çok şey oluyordu. Tamam. Şimdi yüz çıktı. Gölge oldu öbür türlü de. Şeyde. İnşallah. Hadi ben Mustafa amca. Yeni Bağyaka'dan Mustafa ÖZSOY amcamız. Güle güle.